Oğlum şu MasterChef'i izleyince de var ya, insanın yemek yesi geliyor ya.
Benim de karnım kıyıldı ya.
<laughs> Kıyıldı mı?
Kıyıldı.
Bir şeyler olsa da böyle yesek.
Evet.
Ben size güzelliği getireceğim.
Hadi getir bakalım.
Ne gelecek?
Gene.
Ah.
Evet. Neymiş bu? Gene sikko sikko bir ürün. Noodle'a benziyor. Böyle Çince mince bir şeyler diyor Korece. Noodle.
Güzellik.
Hadi verin de yapayım.
E hadi yap bakalım. Yap da getir. Yani çok bir beklentiye girmemek lazım. Yani ne noodle, anladın mı? Ne bekliyorsun yani? Anladın mı?
Acılı.
Kızım hadi nerede kaldı yemekler ya?
Tamam, yaptım.
Olta geldi.
Hele şükür ya. Oğlum bu ne lan? <laughs> Bu ne amına koyayım ya? Gerçekten bunu yiyecek miyiz ya?
Civciv.
Evet.
Civciv.
Hadi tadalım bakalım.
Tat lan. Tat lan. Neydi bu? Sikko. <laughs>
Not noodle.
Kanka bu anca böyle oynamadı.
Oğlum yenmiyor amına koyayım. <laughs>
Slime.
Dur dur. Hadi ısır ya artık.
Ne kadar güzel yiyorsun. Acı mı?
Ananı çok kötü. <laughs> Gerçekten çok kötü.
Gelmiyor lan.
Oğlum çok kötü ya. <coughs> Çok acı lan bu. Ve çok kötü tadı. Evet arkadaşlar.
Aa.
<laughs> Gerçekten çok kötü.
Çok acı lan.
Ağzım bir anlamına koyayım, çok kötü. Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar yemeyin yemeyin, çok acı.
<laughs>
Çok acı.
Elif Su yine şaşırtmadı. Yine şaşırtmadı. Yine şaşırtmadı.
Çok acı.
Gerçekten alabilirsin canım bunu. <laughs> Teşekkürler.
İştahım kaçtı.
Teşekkür ederiz. Sağ ol.
İştahım kaçtı.
Oğlum ağzım yandı harbiden. Ananı sikeyim.
Hala yanıyor.